Uzak bir galakside renkli gezegenler ve ışıl ışıl yıldızlarla dolu bir evren vardı. Bu evrende Roblox adında cesur bir karakter yaşamaktaydı. Roblox kendi gezegeninde sıkılmıştı. Her gün aynı manzara, aynı macerasız yaşam onu sıkmıştı. Bir gün gökyüzünde parlayan yıldızları seyrederken içinde bir keşif ateşi yanmaya başladı. "Neden kendi galaksimde sıkışıp kalmalıyım ki?" diye düşündü. "Neden uzaya açılmayayım ve gerçek bir macera yaşamayayım?" Roblox'un kararlılığıyla dolu bu düşüncelerle dolu gözlerle evinden ayrılmaya ve uzaya doğru bir yolculuğa başlamaya karar verdi. Uzay gemisini hazırladı ve yıldızlar arasında bir serüvene atıldı. İlk durak parlak ve renkli bir gezegen olan Galaktika Ambarı'ydı. Bu gezegen her türlü malzemenin alınıp satıldığı gezginlerin uğrak noktasıydı. Roblox bu gezegende bir sürü farklı karakterle tanıştı. Farklı gezegenlerden gelenler, uzay kaşifleri, robotlar ve hatta uzaylılarla dostluklar kurdu. Onlarla sohbet etti, maceralarını dinledi ve kendisi için yeni bir şeyler öğrendi. Sonra bir sonraki hedefi belirledi: Nebula Kasabası. Bu kasaba uzayın en gizemli ve büyüleyici bölgelerinden biriydi. Renkli gaz bulutları arasında saklanmıştı ve içinde sayısız sırrı barındırıyordu. Roblox Nebula kasabasında eski harabeleri keşfetti, kayıp hazineler aradı ve macera dolu gizemleri çözdü. Ancak en büyük macerası henüz başlamamıştı. Uzayın derinliklerinde karanlık bir güç onu bekliyordu. Roblox, karanlık bir gezegenin yörüngesine yaklaştığında gizemli bir sinyal aldı. Bu sinyal, galaksinin en karanlık köşelerinden geliyordu ve içinde bir tehlike olduğunu hissettiriyordu. Yıldızlar arası savaş gemileri, uzay canavarları ve tehlikeli uzaylı ırklarıyla dolu bu karanlık dünyada Roblox'un cesareti ve zekası sınırlarını zorladı. Ancak dostları onun yanında durdu ve birlikte mücadele ettiler. Sonunda Roblox galaksinin karanlık güçlerini yenmeyi başardı. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Artık o, uzayın kahramanı olarak tanınıyor ve maceralarına devam etmeye kararlıydı. Çünkü onun için uzay sonsuz bir macera ve keşif alanıydı. Ve böylece Roblox yıldızlar arasında sonsuz bir maceraya doğru yol alırken, gezegenler arası dostluklar ve maceralarla dolu bir hikaye başlamış oldu.